Merhaba, hepiniz ASAID TV kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 2017 yılına çok az bir süre kaldı. Peki gireceğimiz bu 2017 yılında Marvel ve DC'nin en muhteşem filmleri nelerdir? Listemizin ilk sırasında Marvel Stüdyosu'nun yapımını üstlendiği Spider-Man Homecoming var. 7 Temmuz 2017'de Türk perdelerinde olacak. Ve karşımızda yine Marvel'ın üstlendiği Thor var. 3 Kasım 2017'de Türk perdelerinde bomba etkisi oluşturacak. Ve sırada DC'nin yapımını üstlendiği Justice League Part 1 var. 17 Kasım 2017 tarihinde Türk perdelerinde olacak. Ve tabii ki Wolverine 3 Mart 2017 tarihinde sinemalarda sizleri bekliyor. İyi seyirler. Serinin devamını istiyorsanız beğen tuşuna basıp yorum yapabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup bizi takip edebilirsiniz.